Yüzünden Onur abi. Hep senin yüzünden.
Furkan
Beyler son on.
Hep senin yüzünden. Bir tutturdun Kurtlar Vadisi, Kurtlar Vadisi. Bizi mahvettin burada ya.
Onur abi. Onur abi.
Efendim kardeşim.
Sonra bana teşekkür edersin.
Tamam. Mef için mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Oğlum ne oluyor? Beni niye pazarlıyorsunuz?
Oğlum bunun için P K'ya gerek yoktu ki.
<laughs> Sen dedin.
O ne demek Onur abi?
Tamam şimdi bir de pandalı yapalım. Olur mu?
Onur abi, Onur abi bir şey söyleyeceğim.
Abi pandada yeniliyoruz biz ya.
Efendim kardeşim.
Abi Mef bizde gözükmüyor. Bir kere çıkıp yeniden gelebilir mi ya?
Ben çıkarsam bir daha giremem.
Gelemiyor ama gelemiyor geri. Bir şey olmaz. Bizde gözüküyor.
Vallahi b- bütün chat göremiyoruz ya.
Furkan, Furkan selam söyleyecektim.
Bir kere çıksın alır ya üçümüze de
Ben çık,
Geri
biri neyse.
çıksam.
gelemiyor. Geri gelemiyor.
Tamam.
Ben çıkayım beni alın o zaman acaba olur mu?
Görmüyor değil mi? Adaş adaş görmesen de olur, ne olacak? Boş ver.
Furkan.
Furkan panda istiyoruz bir tane de panda.
Gelin.
Furkan.
Allah Allah. Tam panda yaparız da dedim o da gö- Dur ben bir çıkayım yeniden gelim ya.
Nasıl gidiyor lan evlilik?
Ya önemi yok. Gelemezsin geri sonra.
Furkan, evlilik nasıl gidiyor?
O yüzden.
Tamam sıkıntı yok.
Bana mı diyorsun?
Sadece panda arkadaşlar.
Abi bu çocuk evlenmedi ki.
Sadece panda.
Nereden bilirsen?
Belli de puandan.
Ben yok yok.
Ya Mef şimdi sana ne evliliğinden oğlum? Sen Esra Erol musun? Ne alaka şimdi P K
Nereden biliyorsun?
Abi.
atıyorsun?
Arkadaşlar panda basalım, sizden ricam, size sabitleyeceğim.
Evlen, sanki evlenebilecek bir adamsın sen de ben de.
Gerçi tek tek
Evlenebilecek adam evlenmiş.
Abi niye öyle diyorsun ya? Ben evlenmek istiyorum.
evleniyor.
Kimle evleneceksin lan? Senin gibi eskortu kim alır bu saatten sonra?
Eskort ya. O ne abi ya?
Oo,
Oo.
Ne demek o ne oğlum?
oo,
Senle ben...
Abi ben sahneye çıkacağım yarın.
oo,
Arkadaşlar
Eskort diye bana
De,
sabitledim bak sizden ricam.
seslenseler ne diyeceğim?
kimi dedi kimse almaz bu saatten sonra.
Sizden ricam abi adamlar beş yüz oldu arkadaşlar.
Ben yarın sahneye çıkacağım. Ne diyecekler? Eskort mu diyecekler?
Ne sahnesi lan? Yine kimi
Adaş,
Adamlar beş yüz oldu.
dolandırdın?
Tam dişimize göre bir P
<laughs>
Adaş
K.
Sahneye mi çıkıyorsun?
içimizden geçiyor adaş.
Yo sen rahat ol.
Azerbaycan'dan bahset.
Bekle biz daha şu an bulamadık yerini pandanın.
He pardon. Öz abi hoş geldin. Lan ne bileyim sahneye haberim yok.
Narkoz hoş geldin.
Yarın deyince yarın
Sen rahat ol. İkisini,
Dostlar panda basalım, panda basalım.
sahneye çıkıyor sandım.
ikisini de
Hadi Mef.
Servan Adaş.
katlayacağız şimdi.
Bak bir tek pandayla bir şansımız oluyor. Hadi Mef.
Hadi abi sen bana inan.
Hadi.
Arkadaşlar panda.
Tamam hadi lütfen. Öz abi. Öz abi.
Oo, Rukan abi, Rukan abi. Abi hoş gel. Aa burnum kanıyor. Aa burnum kanıyor. Buna koyarım burnum kanıyor. Buna koyarım burnum kanıyor lan. Gelin lan. Buna koyarım burnum kanıyor lan. Lan burnum kanıyor lan. Ay Kerim ha. Aa! Ha?
Ne yapıyorsun lan?
Burnum kanadı bir an ya.
Vallahi mi iyi misin?
İyi bak.
İyi misin lan?
Teşekkür ederim beni böyle merak ettiğin için.
E burnun kanıyor yani Mef. Normal değil mi bu şu anda?
Yok hayatımızda biri olmadığı için, kimse sormadığı için böyle tuhaf oldu.
Ulan üç buçuk saniye oldu kanayalı. Karı ne ara hayatına girip de onu görecek?
<laughs>
Çocuk benden de kötü ya gerçekten. Abi panda abi. Şimdi dur burnun iyileşir.
Abi panda panda. Panda çek. Rukan baba hoş geldin panda.
Furkan Baba canını yerim senin. Cansın cansın. İyiyim iyiyim. Chat iyiyim. İyiyim. Bomba gibiyim. Sizden ricam yenilmeyelim. Hadi. Hadi. Abi vur. Vur chat vur vur. Ananı satayım kaldı başım dönüyor. Efekti buldum ama nasıl? Bas! Dansımı gördün mü? Yeni buldum bunu. Hadi hadi abi şunu herkesi geçelim sonuncuyum. Aa, bir dakika. Bir dakika bir dakika acil. Enver Baba hoş geldin. Oğlum yirmi bin kişiyiz chat. Ve şu an sonuncuyum. Bin panda. Hayır bunu yakıştırıyor musunuz bize? Ya biz ya hiç lan. Ya bugün ya hiçbir zaman. O, o gün bugün lan. İnanın. İnanın abi inanın. İnan! Şarkı bittiğine göre abi boş ver. Abi herkes bir panda atabilir mi? Sizden ricam. Herkes bir panda atabilir mi? Herkes bir panda atsın. Sizden ricam. Hadi abi Enver Baba. Burcu Nur hadi.
Oha oha! otuz bir otuz bir bir de bıraktılar bak.
Ana.
Allah kahretsin. otuz birde bıraktılar, görüyor musun alay eder gibi Mef?
O, Onur abi. Onur abi.
Ne?
otuz bir deme cacık de.
otuz bir rakam değil mi Mef?
Yanlış anlaşılıyor.
Ha, cacık anlaşılmıyor değil mi?
O bilmeyen var.
Tabii. Doğru söylüyorsun. Benim chatimde bilmeyen yok Mef.
Eyvallah. Eyvallah. Abi tren tren.
Arkadaşlar, arkadaşlar burada bir tane tren var şu an. <laughs> Farkında mısınız?
Furkan.
Bir tane tren var şu anda.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun gerçekten.
Yapalım. Sana dedim normal P K yapalım, sen kalktın.
Benden hepinize gelsin bu. Gerçekten.
Bir satır mektup vermişsin trene, halini unutup.
Tren tren.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi.
Gelmez mi?
Kara papak, kara papak.
Kara tren gelmez mi? Oğlum geldi lan oğlum sonun. Arkadaşlar siz hep bunu istiyorsunuz benden ama vallahi yapacak bir şey yok ya. Abi tren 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 tren. Oğlum on sekiz bin kişiyiz lan biz. Bizim önümüze kim geçebilir lan? Dört tane trenimiz var hala. Bu kadar mıyız? Hani Mef'in anlamı? Hani güçlüydük? İlk önce kendinize inanın. Kendime inanayım. Saymıyor diyenler. Daha treni ben sayamadım. Gelmedi ki sayayım. TikTok saysın. Jeton yok kanka diyenler. O kadar haklısınız ki. <laughs> Şuradan baksam da haklısınız. Buradan baksam da haklısınız. <laughs> Ulan oğlum bizim gibi adamlar yenilir. Ne oluyor lan?
Benim trenim sığmaz ekrana, gösteremiyorum.
Size kimse atmıyordu da belki şeklini bilmiyorlar diye göstereyim dedim.
Yok yok biliyorlar da bizim tren sığmaz ekrana. O yüzden.
Ha belki görmemişsiniz diye göstereyim dedim.
Yok sen merak etme.
Ne oldu bu ya? Trenleri mi göster?
Arkadaşlar devam.
Arkadaşlar modumuz yüksek, sıkıntı yok.
Gam elinden benim
Belki görmüyor.
Ulan ana hesapta olacaktım şimdi lokomotifi gösterirdim.
Abi! Dur abi!
Ne var lan ne ne?
Şarkının adı ne?
Ee, ya Hızır. Ne olabilir başka?
Ya ben o gün sende gördüm.
zülfü siyahım,
Ya Furkan sen hasta mısın abi? Ne var lan?
He, niye sesini kapatsın?
Heh.
Müzik de yok bende. Ne kapatsın?
Ha yok mu?
Var mı?
peykan değdi sinem.
Tamam.
Furkan, Ferro abi mi atıyor lan?
Ne? Ne? Senin chattekiler treni görmemiş.
Ha.
Göstereyim belki sana atarlar.
Emir Tekin.
Oğlum sen bir espri niye bir defa yaptın?
Emir abi Allah razı olsun. Çok sağ ol. Emir Tekin. Bak bir abi hoş geldin. otuz saniye var arkadaşlar.
Gam elinden benim zülfü siyahım, peykan değdi sinem, yaralandı gel.
Ata.
Da hakkı için ağlatma beni.
<laughs>
Da candan arala.
Yapamadık ya. Onur abi.
Ne var Mef?
Abi saymıyor, saymıyor.
Ha, bu yalan mı?
Hayır vallahi saymıyor bak. Kaç tane tren geldi saymadı ya.
Kaybolmuş trenlerini Mef'in.
Vallahi saymadı. Çete bak.
Arkadaşlar teşekkürler. Herkesten Allah razı olsun.
Ha ha ha
Ferah abi senden de çok sağ ol.
Abi bu niye bütün hareketler yapıyor?
ha
İyi arkadaşlar.
ha.
O zaman Mef baş başa kalalım. Öpüyor, öpelim arkadaşları. Ne yapalım?
Abi Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz
Ağam
Kendinize dikkat edin.
kardeşler. Görüşmek üzere.
tebrik ederiz abi.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Adaş kapatmıyorsun değil mi yayını?
Ben gideyim lo sana bulaşmayalım bu gece.
Yok yok hiç yok bende gel. Biz bizeyiz. Tamam abi. Hadi görüşürüz. Al beni.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Mef sen kal.
Onur abi iyi akşamlar. Mert görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Vallahi göremiyorum abi. Halen gözükmüyor.
Tamam ö- öptüm.
<laughs> Mef'i göremiyor değil mi?
Heh.
Yok vallahi gözükmüyor.
Öptüm canım. Ne haber abi? Görüşemedik bugün tek.
Abine sokayım abine. Ulan her şey senin yüzünden başımıza geldi.
Ne oldu abi ya? Hep benim... Abi şortu değiştirsen artık ya. Şortu değiştir, şortu. Onur abi.
Bu şort benim uğurlu şortum. Ulan yaprak daha yeni yıkadım bunu.
Abi her gün onu giyiyorsun.
Ama her gün de yıkıyorum.
Tamam.
Sen benim her giydiğimi mi sayıyorsun lan?
Ben görüyorum seni.
Bir dakika dur. Şu müzikle yayın yapmak istiyorum seninle. Bir dakika. Tam olarak sen de beni yansıtıyor bak.
Var mısın abi? İki buçuk bin T L dekontuna tek P K.
Ya, ya. Oğlum yedek hesaptayım. Bak dur bir dakika. Şu müzik neredeydi? Heh, bu muydu? Bakayım. Yani senle ben tam olarak buyuz biliyorsun değil mi? Bizi yansıtıyor bu.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Tam olarak.
Öyle bir haklısın ki o dudakların olmasa öpeceğim.
Ha, bu tam olarak bizi yansıtıyor yani bak.
Vallahi öpeceğim. O dudakların olmasa öpeceğim.
Bundan yirmi sene sonra ben Aydemir Akbaş, sen Şafak Sezer gibi bir şey olacak yani. Ne yazık ki gerçek hayatta.
Oo!
Bak. Fero abi mi yine? Mef.
Bana yardım eylesen.
Fero abi mi? Fero abi mi?
Niye kucak açar faşizme?
Fero abi mi?
Neden? Efendim?
Fero abi mi?
Yok.
Yalan söyleme.
Ferro abi.
Bir sorar mısın neden bana böyle yapıyor? Bir elli üç tane bin aldık ondan dolayı mı yapıyor böyle? Çok üzülüyorum şu anda.
Ferro abi.
Adamı korkuttular mı bana hediye atmasın diye bir daha?
Yok ya zannetmiyorum.
Laf ettiler bir sürü adama.
Ne, şortunu değiştirirse her şey okey yazmış.
Fero abi mi lan öyle?
Şortunu değiştirirse her şey okey.
Şortumu nasıl değiş? Ben nasıl otuz beş oldum? Düşmedi buraya bir şey.
Attı mı? Ben niye bir de değilim?
Abi girdi.
Efendim? Abi benim...
Fero abi sen burada mısın? Girdi çıktı gözükmedi ki bir şey.
Hmm. Abi ben ye... ne oğlum chat yetmiş diyor sıralama.
Aslan mı attı Fero abi?
Aslan
Fero!
abi kolum sakat gibi duruyor lan. Tamam chat gördüm.
Estuçi! Estuçi Fero!
Chat gördüm gördüm. Gördüm abi.
Ücret
Ha?
Ne dedin?
Abi böyle bir şey yapınca kolum kırılmış gibi durdu o yüzden.
Kalbim kırılmasın. Bak doksan dörde düştüm üçten.
Ben de öyleyim şu an.
E tamam, yapacak bir şey yok. Tekrar üçe. Hem TikTok'ta problem var, hem yolda Tunç'u kaybettik, hem dörtlüde sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Bir dakika bakacağım şimdi.
Abi neyini oynuyoruz? Abi. Abi. Abi.
Ya Emine dur be.
Abi. Onur abi.
Abi ne bileyim linç minç bir sürü şey yazdılar ya dedim adama acaba bir şey mi dediler de bir şey mi oldu diye.
Ha ses mi kapalı lan?
Çok teşekkür ederim, şimdi gördüm. Fero! Tamam, TikTok'ta sorun varmış. TikTok'ta sorun varmış.
Ha. Aklım unuttum ne diyeceğini.
Düz düz düz.
Neyse ben bir odaklanayım chat.
kaç asgari, girls, drugs, money, hassiktir body, protesto hani, kafanızda huni ve de şebeksiniz funny. Böyle basit mi tabi, sana ne ki abi, nedir halkın hali, niye riske tabi, ola sanki değilsin, devam kipi kafana tak hep kavga dersin, sensin. Nesili diliyor defin, hani bize vekil baba, hani bize kefil.
Chat bu kadar mıyız?
Kaçık üzüm üzüm feri,
yedi binim var, altı binim var.
almış yeni düzenimiz hepimizin.
Fero! Adam! Efendim?
Kim attı?
Bizim Şakir Paşa'dan bir abim geldi.
Fero abi mi yine?
Adana'dan.
Fero abinin attıkları sayılmıyor.
Nasıl çıkaracaksın abi?
Sayılmıyor. O bana da atmış sayılıyor. Biz arkadaş olduğumuz için. Onu kabul etmiyorum.
E biz neyini oynuyoruz?
Şimdi Emine diyor ki ben altmış K aldım. Bugün yayın yaptım, elli sekiz K'sını TikTok kesti diyor.
iki K mı almış?
iki K kalmış buna, öyle diyor abi. Yemin ederim. Bana sadece iki K aldı diyor. Lanet olsun diyerek yayını kapattım diyor.
Yayında değil mi?
Yok, aradı işte şimdi beni. Bugün problem varmış diyor. O yüzden çok sevinme.
E o ne olacak?
Bilmiyorum, öyle dedi bana yani. Winlerimi alıyor musun?
Lan benim de winim var.
Evet, Marul'u alalım hep çok birbirimize diyaloğa geçmeden.
E tebrik etmeyeceksin mi abi?
Hayır. Fero'yu mu tebrik edeyim?
Neden? Niye? Tamam abi. Ben çıkıyorum.
Nereye?
Şaka yaptım, bırakmıyorum. <laughs> Yeliz'le biz neden P K atamıyoruz?
Yasak. Nesin canım?
Yeliz kırmızı giyinmiş lan. Gece yeni başlıyor.
Hadi gelin P K atalım hadi.
Abi alamadım Marul'u.
Ben beraber. Şu an P K devam ediyor mu? Bir şey mi? İki dakika bekleyemeyiz. Durdurun gelin hadi. Ne yapacağız iki dakika? Güzel kardeşim gel hadi, uzatma gel hadi.
Furki Furki Furki.
Konuşacağım, hadi gel. Ne kadar kaldı söyle. Tamam, Rodi'yi alsana Mef. Rodi'yi istiyorlar.
Abi Rodi'yle ben bayağıdır yapmıyorum P K. Ki Rodi'yi de göremiyorum. Nerede? Kimle? Boş yer yok diyor.
Üç buçuk dakikaları var. Şerefsiz itin iki dakika var diyor. Gel bir o sırada bir tane panda yapalım hemen hızlıca.
Ama cezalı olsun ya. Yenilen tuvalette yapsın.
Ya lan! Oğlum ne ceza verebilirsin bana daha fazla artık?
Çok sinirli. Çok sinirli.
Ne, ne ceza vereceğim mesela?
Çok, çok.
Ne geçiyor aklından?
Artık çok sinirli.
Çok merak ediyorum. Bana mesela ne ceza vereceksin?
Bak artık ya psikolojik artık benim gittiğim tedavi yerine gitsene abi.
Söyle.
Bir al, sinirlerini bir aldır ya.
Ne? Sen kendin tedavi ol lan. Senin söylediğin şeyler doğru mu? Bana ne ceza vereceğim mesela?
Artık gerçekten tedavi ol abi.
Mef, ne ceza vereceğim? Buna mı? Ne ceza vereceğim bana? Söyle. Söyle, vereceğin cezayı söyle. Ay merak ediyorum. Ne olsun istiyorsun daha
Abi ne güzel zıplıyorsun sen öyle. <laughs>
Sıra bana mı geldi Mef? Evet. Bir dakika şiirimi okuyayım.
Ne şiiri? Bu ne?
Panda abi. Panda. Zengin de atabilir abi. Fakir de atabilir abi. Panda abi.
Doğru mu?
Panda. Evet, bu kadar her, her pandadan önce bunu yapmam lazım. Mef, burada psikolojik problemleri olan biri varsa en az benim kadar da sen de bunun içerisindesin.
Evet. Abi
Marul denen it de bunun içerisinde. Emine Ağa da bunun içerisinde. He, sadece ben değilim.
şöyle, şöyle bir şey var Onur abi. Öğlen yayında diyorsun ki Mef evlenmeyecek.
Evlenmeyecek. Evet, Reymen'i de arayacağım.
Psikolojik diyorsun, Mef'in de psikolojik var.
Reymen'i de arayacağım. Reymen'le sizi kafes dövüşüne çıkaracağım.
Benle Reymen'e.
Evet. Nima abi teşekkür ederim.
Abi böyle yayınlarda lütfen başka sanatçıların adını geçirmeyelim.
Çok özür diliyorum.
Lütfen.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hem sen sanatçısın hem o değil mi? İkiniz de. Evet.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Pardon, çok özür diliyorum. Evet arkadaşlar.
Eyvallah.
Bir Sezen Aksu falan dedi herhalde.
Ben de.
Evet arkadaşlar. E, Mef'in Mef'in e, Mef yer mi? Bir yazın bakalım. Reymen mi Mef mi? Kim döver? Yazın arkadaşlar.
Abi.
Oğlum Zuckerberg de yapmadı mı?
Çömber kim ya? Facebook'u kuran mı?
Evet. Kimle yaptı Zuckerberg teke tek kafes dövüşü?
Thomas Shelby.
Twitter'ın sahibi kim Mef?